Abi ilk sen en son ben.
Evet, 0-1 oyuncuları ve kaptanı Mert Yılmaz ve namı değer sponsoru ve taraftarıyla birlikteyiz. Evet, 5-2'lik güzel bir galibiyet. Aslında maç gitti geldi gitti geldi derken ya 5-2'lik skora da aldanmamak gerek. Maç hakkında görüşleriniz nelerdir?
Öncelikle 4-2'ye kadar bayağı iyi sürdürdük oyunu. Rakip de skora rağmen oyunu bırakmadı. 5. gol attık zaten, maç bitti. Maçın bitmesiyle rahatladık. Buradan rakibi de tebrik ediyorum. Çok güzel oynadılar. Ayaklarına sağlık. Umarım bugün de takımıma katkım olduysa ne mutlu bana. Golümü de attım. Kaptanıma teşekkür ederim bugün beni maça çağırdığı için. Bugünlük bu kadar.
Öncelikle rakibin ayağına sağlık. Ya bir ara cidden kendi adıma konuşayım. Ayak gitti dedim yani. Aşırı kötüydü. Oyun yani dediğiniz gibi skora aldanmamalıyız. Ya cidden güzel maçtı. Ya bu saatten sonra rakiplerin ayağına sağlık. Daha da başarılı olurlar inşallah. Şuradan çakma sponsorumuza.
4 hafta önce bir şey söylemiştim. Lig yeni başlıyor. Saygılarla.
<laughs> İyi akşamlar.